Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir haftadan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, Rejide Sayın Karatay Hocamız, Sayın Profesör Doktor Canan Karatay Hocamız ve ben Nihal Doğan. Sizler için sağlıklı pazar sohbetlerimize devam ediyoruz efendim. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür hocam. Allah bugünümüzü aratmasın. Bu haftada hocam oksijen, özellikle oksijenin hücresel sağlık açısından önemi ve oksijenle yapılan tedavilerden bahsedeceğiz hocam. Onunla ilgili sorular da geldi izleyicilerimizden. Ozon özellikle çok popüler şu anda. Bilinçli de yapılıyor, bilinçsiz de yapılabiliyor. Bir de pek bilinmeyen hidrobarik tedavisi var. Bu nedir? Kimler için uygulanır? Kimler için faydalıdır? Bunları böyle sırasıyla işleyelim hocam. Oksijenin hücresel açıdan, hücresel sağlığımız için önemi ne hocam?
Oksijen çok önemli. Oksijen hayattır.
Hı hı.
Oksijen hayattır. Oksijen bütün hücrelerimizin hücre yapısında, hücre çekirdeğindeki DNA'larımızın ve çekirdeğin sağlıklı soluması için şarttır.
Hı hı.
Hücrelerin soluması çok önemlidir. Hücreler soluduğu zaman, sağlıklı soluduğu zaman bütün hücrelerimizi, ki bunu oksijen sağlar. Mitokondriyalarda ATP dediğimiz ATP enerji ürer.
Hı.
Bütün hücrelerde. Gözümüzde, beynimizde, karnımızda, mememizde, prostatımızda, ne aklına gelirse. Oksijen o bakımdan çok önemli. Yani oksijen açık havada da çok önemli. Tabii hastalara da hakikaten veriliyor. O da çok önemli. Açık havada her zaman söylüyoruz. Deniz kenarında yürüyün, ormanda yürüyün. Neden? Oksijen.
Hı hı.
Bir de oksijen bir bakıma da mikropları öldürür. Virüsleri öldürür.
Aa, bu çok önemli.
Tabii ki hidrojen peroksit diye bir solüsyon vardır.
Evet, doğru.
Vücuda hemen yaraya dökersin, orayı temizler.
Oksijenli su yani.
Oksijenli su. Yani yeni bir şey değil bu.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ama kalkıp da oksijenli suyu içmeye kalkmayın.
Yok canım.
Yani hayır, yani ben uyaralım arkadaşlarımızı.
<laughs> Tabii ki, tabii doğru söylüyorsunuz.
Tamam mı?
Doğru söylüyorsunuz.
Ama oksijenli suyla temizleriz yaraları, ciltleri. O önemli. Hakikaten oksijen çok önemli ama oksijenle beraber hidrojen de çok önemli.
Hmm.
Ayrıca yani oksijen pek, hidrojen de çok önemli. Hakikaten bütün hücrelerimizin soluması için, işte yumurtalıkların, işte testislerin, işte rahimin, her hücrenin normal hücre seviyesinde solumasını oksijen sağlar.
Oksijen olmazsa hayat olmaz. Sen de biliyorsun.
Peki mesela sabah uyanamıyorum, yataktan kalkamıyorum, kendime gelemiyorum, işte bir türlü afyonum tırnak içerisinde afyonum patlamıyor diyenler vücutta o zaman oksijeni eksik anlamına mı geliyor hocam? Hücrelerde bir oksijen eksikliği anlamına mı geliyor?
Oksijen eksikliği ve başka şey eksikliği anlamına geliyor ama enerji eksikliği işte.
Anladım. Evet.
Hani kronik yorgunluklar var ya, kronik fatigue sindromlar var.
Evet. Evet.
Bunlar tabii fiziksel de, bedensel de, ruhsal da yine bazı bozuklukların olduğunu fakat oksijen azlığından da kaynaklandığını hatırlatmak istiyorum.
Peki hocam ozon tedavisi kimler için uygun, kimler için uygun değil? Yani şimdi rastgele herkes ozon yaptırıyor. Şimdi böyle mesela ozonun bu kadar rastgele yapılması doğru mu?
Yok, hiçbir şeyin rastgele yapılması doğru değil.
Hı hı.
Yani merdiven altı her zaman tehlikeli ama hakikaten ozon çok önemli.
Hı hı.
Şey olarak kimler yaptıracak? Bence herkes yaptırabilir.
Hı hı.
İlla şu yaptırsın diye bir şey yok. Çünkü hakikaten bu hani geçen haftalarda konuştuk. Toksik dünyada yaşıyoruz. Bütün vücudumuz toksik.
Hı hı.
Hücrelerin oksijene ihtiyacı var.
Hı hı.
Ve bu oksijeni de ozon sağlıyor.
Hı hı.
Hakikaten ama ehli bir elde, gayet bilinçli de hekimlerin altında iyi bir yerde yapılması çok önemli.
Hangi hastalıklarda mesela ozon iyileşmeye yardımcı olur?
Mesela şekeri düşürüyor.
Hı hı.
Kanserde faydası oluyor, kanser hastalıklarında. İşte yorgunluk diyorsunuz, yorgunlukta, işte efendim felçlilerde de olabilir. Yani her türlü geniş kapsamlı her şeyde vücuda oksijen girmesi çok önemli.
Yani kronik dejeneratif hastalıklarda
Hastalıkların hepsinde onun faydası var.
var. Peki bir de hidrobarik tedavisi var hocam. Pek bilinmeyen, belli hastanelerde uygulanan, merkezleri olan. Hidrobarik neye fayda sağlıyor hocam?
O da oksijen, basınçlı oksijen veriyor.
Hı hı.
Daha ilk başlarda bizim zamanımızda yalnız ayaklardaki gangrenlerde yapılırdı.
Hı hı.
Gangreni çözmek için. Çünkü oksijen oraya gidince hücre toparlıyor. Her hücre oksijenle toparlar kardeşim.
Hı hı. Hı hı.
Şey olarak. Onun için bu işte infeksiyonlarda faydalı var. Şimdi kullanılıyor. Kronik infeksiyonlarda, kronik dejeneratif hastalıklarda, vücuttaki kronik inflamasyonu çözmek için vücuda oksijenin girmesi şart. Hidrobarik de basınçlı oksijen demek bu, biliyorsunuz. Bu şeylerde kullanılıyor. Bilhassa dalgıçlarda vurgun olduğu zaman falan kullanılan bir tekniktir.
Hı hı.
Yani yapılabilir. Yapılabilir. Tabii o da dediğimiz gibi kesinlikle merdiven altı olmaz.
Kesinlikle yani çok iyi seçici olmamız lazım.
Hı hı.
İyi tecrübeli doktorların elinde çok faydalı.
Çok faydalı, evet. Yani normal herhangi bir şikayeti olmayanlar açık havada yürüsün, yüzsün, ormanların yürüsün
Deniz kenarında, ormanda, evet. Tabii orman bulursak efendim. Ormanları kesmezsek efendim.
ve yanmazsa efendim inşallah.
Evet, bir de yakmazsak efendim. Evet.
Artı ikinci aşamada kronik dejeneratif rahatsızlığı olanlar ozon tercih edebilir. Bir de hani çok ileri düzeyde rahatsızlıklarda da hidrobarik tedavi sorgulanabilir.
Tabii ki. Tabii ki o da olabilir, ozon da olabilir. Yani hepsi ikisinin de çok faydası var. Tabii deniz kenarında yürümek de çok önemli. Çünkü denizden gelen iyot da çok önemli.
Hmm, evet.
İyotlu hava da çok önemli. İyot solumak da çok önemli. O da iyot da nedir? Vücutta oksijenin kullanılmasına faydası var. Hücrelerin oksijeni rahat kullanabilmesi için çok çok önemli. Bir de sodyum bikarbonat. Sodyum bikarbonat yani İngiliz tuzu veriyoruz.
Hı hı.
Sodyum bikarbonatın karbonat dediğimiz de o 3 oksijen var.
Hmm,
Onun oksijeni faydalı. Onun için veriyoruz.
anladım.
Hani karbonatlı su için diyoruz. Asit ortam, asit vücudu.
O zaman sodyum hidrojen karbonat mesela diye satılıyor. Gene İngiliz karbonatı da. Orada sodyum hidrojen karbonat o zaman daha faydalı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani sorgular, evet, sodyum hidrojen karbonat içilebilir formunda tercih edilebilir.
Hidrojenle beraber, evet. Evet, çok çok önemli. Evet.
Ağzınıza sağlık hocam.
Çok rica ederim. Oksijen çok önemli. Efendim, oksijensiz kalmayalım efendim.
Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Efendim önümüzdeki pazar buluşuncaya kadar sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, bol oksijenle kalın efendim.